Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir şey yapacağız. Bakın arkadaşlar şimdi. T A S iki bin yirmi bir sonunda indirdim ve sonunda bu T A S iki bin yirmi bir oynuyoruz. Bir sürü futbol oynadık şu zamana kadar. Arada ve T A S iki bin yirmi kadar hiç güzelini oynayamadık. Ve şimdi araya başlayalım. Yani biraz kısa bir şey oldu. Kanalıma videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Chelsea versus Fenerbahçe yapacağız. Yani kanalıma videoları beğenmeyi var. Bu arada Emirhan Kuruoğlu sayesinde yerin Emirhan abi selamlar. Buradan selamlar olsun. Bakın kanala abone olun. Bir dakika arkadaşlar durun. Zorluk zor. Şimdi arkadaşlar size şöyle söyleyeyim ki işte öyle. Yiğit de bu arada tas şekli Yiğit'in de kanalına abone olun kuzenimin. Gökhan Gönül. Verdi şimdi pasını. Çift Pınar. Ve artık şu an güzel gidiyoruz yani. Daha ilk yarıya göre birazcık güzeliz. Sisret. Verdi pasını şimdi Osayi Samuel'e. Osayi Samuel. Gustavo. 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 Ya sen ne olurdu oğlum? Neyse. Bu korner attı olmadı bir tane. Aziz. Aziz. Eski Galatasaraylı vursaydı güzel olacaktı. Şimdi ise çift Pınar. Verdi pasını Serdar Aziz. Eski Galatasaraylı. Verdi şimdi pasını. Osayi Samuel. Osayi. Yamuk abi yamuk. Şey yaptım. Şimdi size Gökhan. Aziz hayır. Perotti de değil. Gelmeyin abi. Kante galiba o. Yani Kante'yi tanımayacağız da başka kimi tanıyacağız? Kante. Tanırım ben. Adamın ciğerinden biliriz. Bakın. Neyse. Abdal'ın. Salay dal. Özel. Çift Pınar. Tisserand. Özil de değil. Osayi Samuel'e de al abi. Çift Pınar. Thiago Silva. Açtı ortasına. Osayi Samuel. Salay dal. Aziz hayır. Dalın abi. Salah'ı. Gustavo. Gustavo şimdi gidiyor. Faul ama. Çift Pınar. Aziz. Abi dev ekrandan oynuyoruz yani. Orta sahadan bir vuruş. Oha oha. Ebeme yollasaydım topu. Abi dudaklarına bir şey hareket ettiriyorum ya. Tik oldu. Salah'ı.
Özil. Abi bak dalın kalp krizi. Dalsana abi. Ne faul hacı? Onlar yapmış. Ne bize dediler falan sandım yani. Bak oradan bir tane deyince çıktılar. Kanını. Kovacic geliyor. Salay bak oradan sen atarsın bak. Ben sana güveniyorum. Yamuk vurduk ya. Atamla. Taç. Alonso. Osayi Samuel açtı ortasını. Gustavo. Durun. Durun abi, durun abi. Her şeyi ayarlıyorum. Her şeyi ayarlıyorum. Kante. Werner. Hayır sen Gökhan Gönül mü geçeceksin? Mesela biz başlıyoruz. Karşına pasını Gustavo'ya. Açtı ortayı. O orada kafayla mı vurulur ya? Er, Caner Erkin. Şimdi vuruyor. Abi nereye ya? Nereye? Nereye? Salay. Şimdi ise vurdu kafayı. Salay dal. Salay şimdi gidiyor. Hadi bak çok güzel. Çok güzel abi. Açtı ortasını. Çift vardı. Girdi araya. Vurun. Bak bak maç hala bitmedi bak. Bak hala orada vurabilirdik. Şimdi Salah'ı. Abi şöyle bak az daha öteye gitseydi var ya, onu az daha öteye gittiğini düşünün gol. Zaten öyle yapmayacağım daha burada ama. Gökhan Gönül. Osayi Samuel verdi şimdi pasını Salah'ı. Salah'ı vuruyor. Abi ayağı yamuk ya. Ayaksız ya. Sen daha orada zannedeceğim. Bakın şimdi bir tane taktik var. Gitar verdim Pampa'dan. Salah'ı vuruyor. Ben doğrudan dışarı gidiyorum. Bir tane daha edeceğim arkadaşlar orta sahadan. Aziz Salah'ı. Yok abi orta sahadan gol atılmaz ya. Allah Allah. Yok abi Tasta gol atılmaz abi. Tasta da gol atmamış. Hiçbir futbol oyununda atılmaz. Osayi Samuel. Abi ya sen ne olacak? Aziz. Gustavo. Açtı ortasını. Salah'ı.
Bir daha denemeyeceğim abi. Yok, bir daha denemeyeceğim. Al Gustavo. Açtırsın şimdi. Abi sıfır sıfır bitmemeli. Ya bu ilk video olduğu için biraz yani sinirlenmesek de olur. Bak gol yemeyin. Bak onlar var ceza sahasına gelemedi. Tut abi Altay tut. Altay. Altay ne yapıyorsun hacı? Adamın ayağına kaymaya çalışıyorsun. Defans Sergio Ramos gibi. Perotti orta sahadan bir vuruş. Bir tane daha deneyeceğim hacı. Salay ya yamuk yamuk. Dur gitme abi, gitme abi. Abi bak seksen sekizinci dakikaya, seksen sekizinci ya. Hadi abi Gustavo, hadi Gustavo. Salay dal abi, dal dal. Ver bana şimdi Salah'ı. Abi dalmıyorlar. Daha yeni verdim bak uzatmayı. Salah'ı dal. Dal. Oyna. Ama faul değil. İlk maçtan yenildik ya. Bu arada görüşürüz. Bay bay.